Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da ağırladığı Ürdün Kralı ikinci. Abdullah'la görüşmesinden önce Oval Ofis'te basın mensuplarına Gazze'yi değerlendirdi. Gazze'deki Filistinlilerin Mısır ve Ürdün gibi komşu ülkelere gönderilmesine yönelik planını hatırlatan Trump, Gazze'nin yaşanabilir bir alan olmadığını ve yeniden inşa edilmesi gerektiğini belirtti. Amerika'nın Gazze'yi satın alıp almayacağına ilişkin değerlendirmeler yapan Trump, orada satın alınacak bir şey yok. Orayı devralacağız ve elimizde tutacağız. Eninde sonunda Orta Doğu'daki insanlar için pek çok iş imkanı yaratacak bu projeyi hayata geçireceğiz. Burası bence bir elmas olabilir ifadelerini kullandı. Gazze'yi devraldıktan ve inşa ettikten sonra buranın nasıl değerlendirileceği konusunda ise Trump, burayı çok düzgün bir şekilde işleteceğiz. Çok büyük ölçekte, belki de bu alandaki en büyük ölçekte bir ekonomik kalkınmaya sahip olacak. Orada oteller, ofis binaları, konutlar ve diğer şeyler de dahil olmak üzere pek çok iyi şey inşa edeceğiz şeklinde konuştu.